Sevgili Peygamber Efendimiz buyururlar ki bir ashabıma küfreden, onları inciten hepsini incitmiş gibidir. Hepsine küfretmiş gibidir nauzubillahi teala. Arkadaşlar. Ki Ebu Hureyre radıyallahu Efendimiz'den en çok hadis rivayet eden bir sahabe efendimizdir. Bakın en çok hadis. Ve ashab-ı suffedendir. Ashab-ı suffedendir. Ashab-ı suffe kim? 70-80 civarındaydı. Allah alem. Ravza-i Mutahhara'nın Efendimizin mescidin arka tarafında yerleri vardı. Ve orada ilim tahsil ederlerdi. Yani medrese eğitimi görürlerdi.